Merhaba, hoş geldiniz. Bugün insanlığın en temel gizemlerinden birine, inancın psikolojisine odaklanıyoruz. Yani hepimizi ilgilendiren o büyük soru var ya, neden inanırız? İşte bu sorunun peşinden gidip bilimin bu konuda neler söylediğine bakacağız. Bu soru aslında iki farklı dünyayı karşı karşıya getiriyor. Bir yanda kalpten gelen iman, diğer yandaysa aklın ve bilimin analitik bakışı. Bu gerilimi dünyanın yaşını hesaplamaya çalışan iki bambaşka denemede çok net görebiliriz. Düşünsenize, bir tarafta Başpiskopos Ussher var, kutsal metinleri satır satır inceleyip dünyanın yaratılışı için gününü, hatta saatini bile veriyor. Diğer taraftaysa Lord Kelvin, kayalara bakarak bambaşka bir şey söylüyor. Dünya en az 400 milyon yaşında. İşte bu devasa fark bizim psikolojik araştırmamız için harika bir kapı aralıyor. Tamam o zaman hadi işin derinine inelim ve doğrudan inanan dinin içine bakalım. Bakalım psikanalizin kurucuları bize ne gibi ipuçları veriyor. Psikanalizin babası Freud'la onun en gözde öğrencisi Jung'un bu konudaki fikirleri arasında dağlar kadar fark var. Freud'a göre din, çocukluktan kalma bir yanılsama, bir nevi nevroz. Tanrı figürünü de güçlü baba figürünün bir yansıması olarak görüyordu. Ama Jung tam tersini düşünüyordu. Ona göre din, insan ruhunun en doğal ve sağlıklı parçalarından biriydi. Bir anlam arayışıydı. Jung'un ortaya attığı fikir gerçekten büyüleyici. Kolektif bilinç dışı diye bir kavramdan bahsediyor. Yani diyor ki hepimiz doğuştan gelen ortak bir ruhsal mirası taşıyoruz. Dünyanın farklı yerlerindeki mitlerin, efsanelerin, dinlerin neden bu kadar benzer temalara sahip olduğunu belki de bu açıklıyordur, ne dersiniz? Tabii ki mesele sadece bilinç dışıyla sınırlı değil. Psikologlar kişilik özelliklerine de bakmışlar ve inançla bağlantılı olabilecek bir düşünce tarzı bulmuşlar. Dogmatizm. Yani daha gündelik bir tabirle kapalı fikirlilik. Peki dogmatik düşünce ne demek? Şu demek, kişinin kendi dünya görüşüne sımsıkı sarılması, belirsizliğe hiç gelememesi ve kendi inancıyla çelişen her türlü yeni bilgiye kapılarını kapatması. Yapılan araştırmalar da ilginç bir şekilde bu özelliğin bazı dini gruplarda daha yüksek puan aldığını gösteriyor.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. İnancın en güçlü motivasyonlarından birine, anlam arayışına. Bu söz özellikle de Nazi toplama kamplarından sağ kurtulan psikiyatrist Viktor Frankl için her şey demekti. Frankl'a göre insanı en dayanılmaz koşullarda bile hayatta tutan şey hayatında bir anlam bulabilmesiydi.
Peki bu inanç meselesi sadece kafamızın içinde dönen bir fikir mi? Yoksa insanlar bunu bizzat yaşıyor mu, deneyimliyor mu? Şimdi insanların neden inandığından çıkıp inançlarını nasıl deneyimlediklerine bir göz atalım.
Bu derin manevi anlar öyle durup dururken ortaya çıkmıyor her zaman. Bazen binlerce yıllık meditasyon pratikleri, içten bir dua, insanı alıp götüren bir müzik, hatta bazı psikoaktif maddeler ya da duysal yoksunluk gibi durumlar da bu deneyimleri tetikleyebiliyor. Hatta işin ilginç bir nörolojik boyutu da var gibi görünüyor. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki beynimizin daha sezgisel, daha sanatsal ve sözel olmayan sağ tarafı bu tür mistik deneyimler sırasında çok daha aktif hale geliyor. İşte tam da bu noktada şunu anlamak gerekiyor. İnanç sadece bireyin zihninde veya beyninde olup biten bir şey değil. Aslında son derece sosyal bir olgu. Ritüellerle, kurallarla ve en önemlisi de bir topluluğun parçası olarak yaşanıyor. Ünlü antropolog Victor Turner diyor ki, bir insanı dönüştüren ritüeller, mesela ergenlikten yetişkinliğe geçiş törenleri, genelde üç adımdan geçer. Önce kişi normal hayatından ayrılır, sonra her şeyin belirsiz olduğu bir eşik durumuna girer ve son olarak da yeni bir kimlikle topluma geri döner. İşte o gizemli orta aşama, yani eşik durumu, inanılmaz bir şeyin yaşandığı yerdir. Turner buna communitas diyor. O anda tüm o sosyal maskeler, statüler, hiyerarşiler bir anda yok oluyor. Geriye sadece saf bir insanlık, derin bir birliktelik ve yoldaşlık hissi kalıyor. Bu topluluk ve birliktelik hissi bizi o meşhur soruya getiriyor. Dindar olmak insanı otomatik olarak daha ahlaklı, daha yardımsever yapar mı? Princeton'da yapılan çok zekice bir deney tam da bu sorunun cevabını aramış. Olayın kurgusu da bir hayli ironik. İlahiyat öğrencilerine diyorlar ki, hadi gidin iyi Samiriyeli hikayesi üzerine bir vaaz verin. Yani başkalarına yardım etmenin önemini anlatacaklar. Ama yolda gerçekten yardıma muhtaç gibi görünen bir adamla karşılaşıyorlar. Peki ne oldu dersiniz? Durup yardım ettiler mi? Sonuçlar gerçekten de sarsıcı. Bir öğrencinin ne kadar dindar olduğunun yardım edip etmemesiyle hiçbir alakası olmadığı ortaya çıkıyor. Davranışlarını belirleyen tek bir şey var, konuşmalarına yetişmek için ne kadar aceleleri olduğu. Yani dini inançları değil, sadece ve sadece ne kadar meşgul oldukları önemliydi. Düşündürücü değil mi? Son olarak gelin biraz geri çekilip büyük resme bakalım. İnancın psikolojik bilançosunu bir çıkaralım. Yani artılarını, eksilerini bir masaya yatıralım. Mesela bu tabloya baktığımızda ilginç bir şey görüyoruz. Amerika'daki bazı dini grupların üyeleri eğitim, gelir ve mesleki başarı gibi konularda diğerlerinden daha önde görünüyor. Peki bu neden oluyor? İnancın kendisi mi bunu sağlıyor yoksa o topluluğun içindeki sosyal ve ekonomik ağlar mı? İşte bu da ayrı bir tartışma konusu.
Bilançonun artı tarafına baktığımızda çok somut şeyler var. Dini bir gruba ait olmak insana müthiş bir sosyal destek ağı sunuyor. Araştırmalar dindar insanların özellikle de ileri yaşlarda daha mutlu olduklarını gösteriyor. Hatta daha sağlıklı oldukları ve daha uzun yaşadıklarına dair bulgular bile var. En önemlisi de inanç hayata bir anlam katıp ölüm korkusuyla başa çıkmayı kolaylaştırabiliyor.
Ama madalyonun bir de öbür yüzü var, yani maliyetleri. Dogmatik inanç ne yazık ki bizden olmayanlara karşı önyargıyı körükleyebiliyor. Tarih boyunca dini farklılıkların ne kadar çok çatışmaya ve savaşa neden olduğunu biliyoruz. Ve en uç örneklerde Jonestown gibi yıkıcı tarikatların yol açtığı korkunç trajedilere de şahit oluyoruz.
Ve işte yine en başa o kışkırtıcı soruya geri döndük. Psikoloji bize neden ve nasıl inandığımızı anlamak için gerçekten güçlü araçlar veriyor. Ama bu araçlar inancı tamamen açıklayıp sadece bundan ibaret mi diyor, yoksa insan zihninin daha aşkın bir gerçekliği algılama kapasitesini mi tarif ediyor? Bu soru belki de bilimin sınırlarının nerede bittiğini ve gizemin nerede başladığını bize hatırlatan nihai soru olarak kalacak.